Merhabalar, Şef Zeynep adlı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tuzlu kurabiye tarifi veriyorum. Mutlaka deneyin. Umarım beğenirsiniz. Hemen tarife geçmek istiyorum. Öncelikle 250 gram margarin odasında margarini yoğurma kabağıma alıyorum. Daha sonra birer yemek kaşığı olmak üzere şeker ve tuz ekliyorum. Daha sonra bir çay bardağı sıvı yağ, bir tane yumurta sarısını alıp yoğuruyorum güzelce ve toplamda 4 su bardağı olmak üzere yavaş yavaş ekleyerek yoğuruyorum. Arada bir paket kabartma tozu da eleyip ekliyorum. Güzel bir yapışmayan hamur elde ediyorum. Daha sonra hamurumu böyle yuvarlak toplar haline getirip dilediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben böyle dikdörtgen bir şekil vermek istedim. İlk önce şekil veriyorum. Daha sonra tepsiye yerleştiriyorum ve üzerlerine çatalla çizik atıyorum. Daha sonra ayırdığım yumurta beyazını üzerlerine sürüyorum. Bu kurabiyeler çayın yanına gerçekten çok güzel gidiyor. Mutlaka deneyin. Çok lezzetli, ağızda dağılan bir tarif. Üzerlerine çizik atıyorum dediğim gibi. Yumurtanın beyazını da sürüyorum ve susam ekliyorum üzerlerine. Eklemeseniz de olur. Ama daha güzel oluyor tabii ki de. Ve fırına pişirmeye gönderiyorum. Üzerleri güzelce kızarana kadar pişiriyorum. Tam 20 dakikada pişti. Sizin pişirme süreniz değişebilir. Dikkatli dikkatli pişirin. Böyle görmüş olduğunuz gibi çok güzel ağızda dağılan bir kurabiye oldu. Mutlaka deneyin. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.